The Tempter Lord.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Greatest secrets are mine.
Öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz diye soralım. Bugün karşınızda canlı yayından bir kesit olarak e, Kara Prens, yani namıdiğer Slaneesh'in bir şeytan seçilmişi olan N'Kari'nin yeni bölümüne hoş geldiniz.
Alone.
Kara Prens diyeceğim. E, Slaneesh de diyebilirsiniz. Aynı şey, fark etmiyor da. Kara Prens daha e, şey, yani Slaneesh'ten sonraki en meşhur lakaplarından birisidir. E, Kaos Tanrımızın namı diğer lakabı. Neyse. Şimdi burada ne verelim? Cadı tavuğa çok laf ederse direkt skoruna geç, değil mi? <laughs> Mantıklı. <laughs> Ee, şimdi ne verelim? Ee, Slaneesh İblisçe, Slan Kara Prens Yüce İblisçeler için şey, şunu açtım. Bir tane tarikatçı ee, Lady'mi artık bilmiyorum, neyse.
Sensuous.
Slaneesh mevzusu olduğu için adam Lady'mi e, tartışılmıyor.
This is absurd.
O yüzden şimdi bu Kras adı verilen Ulthuan'daki Asuryan fraksiyonuna kök söktüreceğiz. Ve Ulthuan'ı hakimiyet altına alacağız. Malum e, yapmamız gereken ba- başarımlardan bir şey. Hermafrodit <laughs> N'Kari için tamam da ötekisini bilmiyorum. Şeytanın aklına yeni fikirler getirme Kerim adam. <laughs> Şimdi buraya özel bina bekleyeceğiz. O yüzden basmıyoruz bir şey. Belki süvari binası e, yani burayı açabilirim. Hatta açtım gitti. Şunu açayım. Ee, değişik birimler almaya çalışacağım. Gerçi küresel mi?
Time to save.
Ne küreseli? Ha, yabancı bölgedeyiz ya, pardon. Geçen bölümde hatırlayacak olursanız Durukilere vurduk.
Me imbibe your essence.
Burada neydi ismi bunların? Kane'in belası adı verilen Duruki fraksiyonuna vurduk. Hatta burası Kane'in mabedi, yani o ünlü, e, aslında hepsi ortaktır ama buna en çok Durukiler tapar. Ünlü Duruki tanrısı Kane'in kılıcının olduğu yerdir burası. Onu aldırtmıyor. Aldırtsak güzel olurdu ama onun taosuna birçok kişi lafa diyor ya, Orkun'dan tut kaosuna kadar. Öyle şaşırmamak lazım. Neyse, oraya gideceğiz ama e, şu Kane'in kılıcını aldırtmıyor. O da bir tuhaf, bilmiyorum.
The Tempter Lord.
Şimdi burada kötücül tezahürlerde bu var. Büyüme kısıyoruz. Ya da bu var. Bunu alabilirim aslında da. Hadi bunu alayım. Şöyle uygulayalım. Kötücül tezahürü bastık. Şimdi burada başka basacağımız bir şey yok. Gelin şu L C'ye girelim ve e, Asuryanlara bir dövüşelim.
Drink in.
Asuryanlarla bir dövüşelim. Asuryanlarla bir döveyim diyeceğim. Bir türlü toparlayamadım cümleyi, kusura bakmayın. Ee, burada Loten Deniz Muhafızı'nı ayartalım ve safımıza çekip haydi gelin dalalım.
Evet, geldik. Gelin şu Kras adı verilen Asuryan fraksiyonunun e, başkentini bir patlatalım.
I need souls.
Bir adet de e, Loten Deniz Muhafızı a- aklını çeldik ve safımıza kattık. Malum Kara Prens'in olmazsa olmaz özelliği.
Loven Seaguard.
Mesela bunu niye Kuzgun Tanrısı yapamıyor? Ben ona hala şaşıyorum. Ayartma yoluyla yapıyor tamam Kara Prens ama Kuzgun Tanrısı da yapabilmeli bence. O mekanik yok mesela. Niye yok? İlginç. Şunu Loten Deniz Muhafızı'nı da buraya koyalım.
We feed upon the intoxicating energy of your red.
N'Kari ile tarikatçı Ö Lady'yi şöyle koyalım diyeceğim. Lady demek bilmiyorum artık. Gari. Bunu da buraya koyalım. Hatta bunu yanımıza alalım. Şöyle koysun. Orada da orduyu tanıtayım. Burada Kara Prens'in olmazsa olmaz e, temel seviye bunun yücesi harici. İblisçelerimiz yani şeytan birimleri. Bunu ilk bölümde hikayesini e, yani kökenlerini anlatmıştım. Özellikle Asuryanları mutasyona uğratmasıyla bilinen bir e, yaratık birimi, şeytan birimleridir. Yani kökenleri Asuryan veya Duriki'ye dayanıyor ama büyük o, büyük çoğunlukla kendilerini kendisi, daha doğrusu kendisi dediğim Slaneesh yani Kara Prens Asuryanları mutasyona uğratıp safına çektiği birimlerdir arkadaşlar. İblisçelerimiz.
Soul Rider!
Norskalı e, Slaneesh'e tapmış, Kara Prens'e tapmış Norskalı yağmacılarının mutasyona uğrayıp böyle bir Slaneesh yaratığına binen süvarileri. Neden elleri yengeç eli? Çünkü mutasyon geçirmiş de ondan. Ne bileyim ben yengeç eli. Ne, ne olsaymış? Hencatı mı? Hencatı ne ya? Ondan sonra yine Kara Prens'e tapan Norskalı yağmacılarımız.
Endless craving.
Bunlar e, kırbaçlı, malum Kara Prens'ten kaynaklı. Ondan sonra arkada Kara Prens şeytanlarımız. Şöyle tiplere bakabilirsiniz. Göstereyim. Birim kaliteleri de düdük mü?
Please let them
Bak düdükse döverim şimdi. Bu sefer de birim kalitesine de laf et de ütüleyeyim kafanı Serdar adam.
Loven Seaguard.
Asuryanların Loten Deniz Muhafızı. Şöyle kendilerini ayarttık, safımıza çektik. Yine bir birim süvarimiz. Ondan sonra N'Kari. Şöyle gösterelim. Bir de Kara Prens tarikatçımız.
Cultist of Slaanesh!
Güya Lady ama işte. Hadi gelin başlayalım.
Your desires are mine.
Şöyle gidelim. Karşı tarafta Kras adı verilen ki başında da zaten e, fraksiyonun ismini alan Kras bulunuyor. Hatta ve hatta e, Asuryanların Kras'ın Akaslanları adı verilen bir savaş bölükleri var. Büyük balta taşırlar. Oradan geliyor kökeni. Bunlar normal temel seviye Asuryan okçusu. Mızraklı. Kılıçlı. Reduce modu ekliyor. Gerçi bunları ben çoğunlukla o kelime yasaklı bak ama. Kerim. E, cıvıtmaya başladım. Uyarayım.
Endless craving!
Cıvıtmaya başlıyorsunuz. Uyarayım. Uyarım geçiyorum. Ben bunları, bu birimleri genelde Tyrion'da veyahut da Dur ikiye Cadı Kralı Malekith seferlerimize göstermiştim.
As you say.
O yüzden ha sen o, onu yazmayın.
They scream!
Ben sadece ki, şeyde gördüm. Neyse. Onu yazmayın ne olur.
Power of Slaanesh!
Zaten Kara Prens'ten yeterince çekiyoruz. Ondan da çekmeyelim.
Marauders!
Şöyle dövelim bakalım. Dur ona da ben müdahale edeyim. Ha. Okey. Tabii şimdi Serdar adam bana laf atacak ama.
I.
Şöyle bir vur bakalım.
Bastard.
Küt. N'Kari niye dayak yedim be oğlum? O oğlum mu? Pardon. Pardon. O, oğlum mu? Doğru. Neyse. O mevzuya girmiyorum.
It shall be done. Seal to our steeds!
Dövelim bakalım şu Asuryanları. Korucuları niye daya dövemiyoruz lan?
Agreed.
N'Kari dayak yiyorsun ama sen. Bu ne? Azap kılıcı. Aa bas. Mıhladım yerlerine. Şunu döv.
Hell's
N'Kari niye duruyorsun boş boş? Git şuraya.
Attack!
Bir tur daha şunu vur bakalım. Şöyle. Çat diye. Tamam.
Esmagoria!
Fantazmagoria. Açmak yok.
Demoness!
Açmak yok.
Demonette of Slaanesh! Orgasmic agony!
Kırpaç. Kırpaç. <laughs> Güzelmiş, sevdim. İsmi sevdim. Ne olduğunu değil. İsmi sevdim sadece. Kırpaç.
Demonette!
Şöyle göstermeye devam. Bir ufak video durdurmasın. Malum Kara Prens olduğu için işte pek konuşasım gelmiyor. Yani.
Power of Slaanesh!
İmdat. Aslında var ya, Alp adam haklı diyor ya. Alp adam doğru söylemiş. Azazel oynasaydık zamanında. Gerçi seriyi malum Kara Prens olduğu için onun yüzünden de Kara Prens olduğu içinden de içinde Azazel'i iptal etmiştim geçmişte.
Suffering!
Yaptıydım.
Cultist of Slaanesh!
Malum Kara Prens şeytan e, Kaos şampiyon olduğu için o yüzden de iptal etmiştim.
They die!
Büyük adam olsaydı zevkten dört köşeydi değil mi?
Quiver their agony.
Şuraya bir barikat bir kıramadınız gitti be. Hadi. Ana.
Asuryan guides us.
Bak Asuryan yönlendirsin dedi. Ben boşuna mı diyorum Asuryan diye.
For our ancestors.
Ya.
Setting forth.
Beş köşe. Beş mi?
Demoness!
Dört bitti, beş mi çıktı hoca başımıza?
To our will.
N'Kari gene dayak yiyorsun sen. Şuraya bir vur. Şöyle.
Honey.
Sonra şunu bas, kudursunlar.
Asmagoria.
Tamam, kazma. Koruyana sıçayım seni.
Power of Slaanesh.
Altı gene olsun. Ee, cıvıtmayalım isterseniz. Hadi yeter gari.
Lothern Seaguard.
Gene başladık bir, bir yerlerden cıvıtacağınız diye yer arıyorsunuz ha.
The Dark Princess servant!
İşiniz gücünüz yok. İşkence çekiyoruz burada.
We go!
Ha, gerçi Kerim adam işkence çekmiyor. O Kara Prensçi. Büyük adam da Kara Prensçi.
Zeal!
Sen de Kara Prensçisin. İyi ki sordum N'Kari mi olsun değişimci mi olsun diye yani. Adam direkt zınk diye N'Kari demedi mi? Ha, ben boşuna mı dedim Kerim adam da Kara Prensçi.
For orders of Slaanesh.
Kerim adam da Kara Prensçiymiş. Elf oynamam ama. O Baltazar adam duymasın. Yakar seni.
Worship your Nal.
Baltazar adam duymasın, döver seni.
Ringing.
Baltazar adam kesinlikle paramparça eder seni. O yüzden bunu söylememiş o.
Asa forward! Move!
Elflerin neyini Dün Skaven eder. Ben de ediyorum çünkü.
The serpent strike!
Ben de ederim, o da eder. Hele pazar günü var ya, üf. Pazar günü bir gelmeyin. Bir gelmeyin, o zaman ben sizi kovalayacağım. Bir daha düt bap bap.
Oh, delicious!
Anladınız. Bir daha düt yani. Hele gelmeyin pazar günü.
Cause has failed.
E doğru, lağım faresi, sıçan. Skaven dediğin nedir? Sıçandır. Başka bir şey mi o bekliyordun sen?
The cult way!
Neyse ben büyük konuştum. Pazar günü gelmezseniz pazar günü ikiye kadar sürüyor. E cumartesi de ikiye kadar sürmez mi? Alsam ne olacak?
Orders understood.
Cumartesi smite var, olmaz.
I. Slash.
Cumartesi smite var, olmaz. Pazar tatil.
Incoming enemy fire!
Heh. İyi. Bir Kara Prens ta tarikatçısı daha çıktı geldi başımıza. Hoş geldin büyük adam.
To battle!
Bir tane daha Kara Prens tarikatçısı geldi. O da Dük adam. Değil mi Dük adam? Sen Kara Prens tarikatçısısın. Öyle dediler. Doğru demişler galiba.
Öyle misin sen dük adam?
Touch the Kari.
O adam işkence ediyoruz. E ona bakılırsa yeni ek pakette Dekala da oynayacağım. O da Slaneesh'çi. Özü Asuryan'dan mutasyon uğratılıp Slaneesh'çi oluyor. Kara Prens oluyor. Kerim adam yüzünden zar madenlerinde ekstra mesai yaptım. <laughs> Niye o ha, ork musun?
Make them scream!
Çalıştırdı mı seni?
Orders received.
Hı. Çalıştırttı mı, zorla mı? İşkence mi etti seni? Sana seni diyorum.
Your desires are mine.
Sana işkence mi etti? Zorla. Hı.
For gasping agony!
Kerim adam nasıl zar oluyor ya? Kerim o abi geliyor. Dünkü dediğim adamın altı tane öd ödlü. Öd.
They die!
Altı tane kolu var işte Dekala'nın. O ama adam değil, lider.
Cultist of Slaanesh!
Asuryan lideri.
Behold the magnificence!
Ödül. Ne ödülü?
Kari.
Ne diyorsun ya? Hiçbir şey anlamadım.
Kari.
Hiçbir şey anlamadım dediğinden Kerim adam. Ne demek istiyorsun?
Move it.
Çözemedim.
Strive.
Arkada malum kaos olduğu için kaos müzik çalarken.
Savor their agony!
Bu ne lan? Burada ne? Siz ne işiniz burada?
They have a feed!
Ne yapıyoruz burada?
We feed our hunger.
Ana ben burada birini bırakmışım. Dedim ne oluyor?
Get them!
Gel bakayım şuraya.
Time to charge!
Şu Asuryan Prenses Ligisini döv. Büyücü Ligisi pardon. Saksını yatıyorum dük adama. Kerim adam bir insanı çağırmış, o gelecek. Dün demiş. Ha o mu? Tamam tamam. Gelsin buyursun gelsin.
Make them scream!
Buyursun gelsin. Şu büyücü prenses Asuryan Ligisini dövün bakayım. Bunlar da prenses olsun. Döv şunu.
We will obey!
Ee, gökyüzü ilmini mi kullanıyor?
Without question!
Aynen.
Hellscourge!
Asuryan'daymış.
We hunt!
S S Ha sigorta. Ne, ne diyor bunlar? Burada durum ne? Noktayı aldık mı?
What do you?
Almaya gerek yok. Şöyle gelin. Şuraya.
Onward.
Şu barikatı kır. Barikata, barikata, barikata. Burayı açacağım çünkü.
Swiftly!
Tamam. Sonunda bitti. Zorlandı ama değdi. Hadi gelin sonuç ekranında görüşelim. Evet, videomuz on beş dakika ve Kras'ın e, başkentinde aldık. Fakat burada isterseniz zapt edebilirsiniz. Yani biat ed- sen de bitmişsin.
<coughs> Konuşamadım. Dur bir su içeyim. İsterseniz zapt edin. Yani biat, e, biat ettirebilirsiniz. E, kendisine, kendinize bağlayabilirsiniz. E, <coughs> veya talan edebiliriz. Ben biat ettireyim.
If we must.
High Elven Archmage.
No, nasılsa e, bana para ödeyecek. Vasalım olsun.
The Tempter Lord.
Malum parantez içinde Kara Prensçi olduğumuz için efendim. Neyse.
Hunger for souls.
Yapacak bir şey yok. Biat zapt ettirdik ve kalsın o orada. Kaos tarikatlarını yayın bilmem ne deyip duruyor.
The Tempter Lord.
Gel sen şöyle. Şimdi burası benim, ha, benim olmadığı için zapt ettirdiğim için şey yapmıyorum ama olsun.
Trained by the White Tower.
Tüh, Perturabo görmesin seni. Niye? Ne yaparmış? Ne yaparmış? Ha, ben anladım mesaj, tamam. Neden yalan söylüyorsun büyük adam?
Eternal Taster.
Ali abi nasılsın? Ha, ismi Ali mi? Ali hoş geldin. Bilmiyorum, yaşın benden büyüktü galiba ama sana da abim diye. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Biraz geç kaldık. Pardon. E, nasılsın demeyi unuttuk. Hoş geldin tekrardan. Şunu alalım. Böyle berbat bir kuşatmacıyı görse kovalar da o yüzden. Ha. Bura kırk K değil ki. Bıdı bıdı yapma Serdar adam. Resimentia. Yo, değiştirmene gerek yoktu ya. Niye öyle yaptın? Ben esprisini dedim. Sen ben sana gene yorum okumaktan ben oyunu oynayamıyorum. Ha, o yaşım büyükmüş bayağı, kırk beş maşallah. Hoş geldin tekrardan şey e, Ali abi. Şey diyorum ya. Ee, bu ne? Hız verelim. Bunu da verelim. Tamam. Tarikatçıya ne vereceğiz?
Affirmation.
Tarikat kur almasam bile olsun. Dursun. Şunu koy, bunu koy, bunu koy. Ee, yıkıcı hücum al. Tamam. Ondan sonra emir vereceğiz. Bunu ver. Teknoloji. Ne açabiliriz? Bunu ver.
What wickedness we shall sow.
Ve tur geç. Abi merak ettiğim bir şeyler var mı? Hikaye hakkında. Fantazi yaşını. Öyle bir şeyler oluyormuş ha. Şey var ya. Bu Underworlds var. Onu duydun mu? Serdar Adam. Warhammer Underworlds. O neyin alt kolu? Hadi Age of Sigmar'ı biliyorum. Fantasy'nin alt kolu da. O da kırk K'nın mı acaba? Biraz e, birimler şeye benziyor. Necromunda'daki gibi. Gösteririm birazdan. Ya masaüstü R T S'e pek hakim değilim. Genelde R P G, F R P veya A R P G oynuyorum şu aralar. Hop, niye şey oldu? Bir dakika. Link mi? Ne? Aa, noktalı yazdın ya, onu link olarak algıladı. Ha, Path of Exile iki oynuyorsun. Sen o tarzı seviyorsun, anladım.
Linkli noktalı yazdı diye link olarak algıladı. Bot, botun kaynağı. Bottan sıkıntı. Neyse. Yine şakasını yaptım.
You may bow.
Evet, şöyle birim tazeleme zamanı.
You shall suffer greatness.
Şimdi anda gördüğünüz Reduce modunun getirmiş olduğu Kara Prens köleleri var arkadaşlar. Bunlardan tercih edeceğiz. Bir de alabilirsek, bir dakika, dur o değil. Pardon. Ee, Kara Prens şövalyeleri var da. Ben şimdi orduyu bir çeki düzen vereyim. Burada videoyu durduralım. İngilizce klavye. Ha, ondandır demek ki. Orduyu çeki düzen verelim ve sonrasında devam ediyoruz. Evet, videomuz on dokuz dakika. Şimdi bu esnada orduyu tamamladık ve e, başka bu es ha, şöyle toparlayayım cümleyi.
Every sensation is mine to save.
Buradaki Doriki fraksiyonuyla şimdilik barışı imzaladık. Ondan sonra buradaki Kotik adı verilen Asuryan fraksiyonuna kök söktürme operasyonuna, yani e, burası bu cephe kapandı. Şimdi sağ cepheden anam bir de ışıldayan Alarielle geliyor. Eee... Yani Ebedi Kraliçe Lidisi ışıldayan Alarielle lidimiz geliyor. Onunla bir haşır neşir olacağız. Kendisi buradan iç, dış, iç çemberden dışa çıkmış. Onunla da bir yakın zamanda haşır neşir oluruz diyelim.
Bring ruin.
Ve gelin buraya bir vuralım. Torkoraliye diyeceğim. Burası tırt çıktı. Şimdi burayı otoya attım. Birazdan orduyu e, tanıtacağım. Minsittar'a gidelim. Minstar pardon. Minsittar ne alaka? Kafam Mobile Legends'a gitti istemsiz. Ee, bir dakika. Hı. Bu seviye atlamış tarikatçımız. Şunu verdim. Ondan sonra bunu verdim. Bir de liderlik verdim. Ve tur geçtim. Şimdi Minstar Savaşı'nı yapıp bölümü bitireceğiz. Kont adamında Fico diye bir donanma gemisi mi var? Kediye gemi dedi ya lan. Ey Allah'ım yarabbim. Kediye gemi dedi ya. Hayret bir şey. Burayı bilerek oto attım. Ee, ordusu şey diye. Anında gelin e, bu Serra adı verilen pren, Okçu Prenses Ligisini döveceğiz ve bölümümüzü bitireceğiz. Saldırı ekranında görüşeceğiz. Evet, videomuz yirmi hatta yirmi bir dakikaya girmek üzere. Şöyle orduyu tanıtacağım size.
Worship should not.
Şöyle üç, bunlar dört numara olsun. Aynen Sigmar'ını tahmin ettim. Şöyle orduyu dizeyim. Bu da bölümümüzün son savaşı olsun. Bunlar, ha, iblis şeylerimiz var da şunları hemen gene göstereyim. Ne olur ne olmaz. Ne oldu Kerim? İblis şeylerimiz var.
Demoness!
Bunlar Reduce modunun katmış olduğu Kara Prens köleleri adı verilen, yani e, şeyde değişimcide e, kabalistlere benzeyen, tekabül eden bunun e, Kara Prens'in Kaos Savaşlarını görüyorsunuz. Yani bildiğiniz o düz Kaos Savaşçısının bir tık e, sağlamı düşünün. Onlara benziyor. Hatta ve hatta size bir bilgi daha vereyim. Herhangi bir Kaos fraksiyonunu oynadığınızda namlı alaylardan bir tanesi Ayna Gardiyanı var. Ayna Gardiyanları da bileceğiniz üzere Kara Prens'e tapmış olan bir e, bölüktür. Onlara benzetebilirsiniz. Teknik olarak benze yani doğrudan olmasa da dolaylı yoldan benziyor e, söylemiş olalım. Bunlar kılıçlı. Bir de onların kargılısı var.
Ready for agony.
Şöyle göstereyim. Köleye bak, ağır zırhlı. Kaos savaşçısı çünkü. Minor Guards, Warhammer iki, Warhammer bir'de özel ayar. Evet. E, Namlı alay burada da var ama onlar Kara Prens'e tapıyor. Sigvald'ı Sigvald'la e, mevzular var. E, benzerliği var. Sigvald'dan kaynaklı. Kaos Warriors yazsalarmış. E niye? Kara Prens oğlum. Allah Allah. Kargılısı. Tekrar göstereyim. Konu dağılıyor. Habire yorum okuyacağım diye. Kargılısı arkadaşlar.
Brutal sensation!
Kara Prens'in hizmetkarları ciritçi. Bildiğiniz düz Reduce modunun katmış olduğu Norskalı ciritçilerden farkı yok.
They lead us to great bounty!
E, sadece tek esprisi cesarete kırıldı vuruyor. E, tiplere bakabilirsiniz. Biraz atmosferden kaynaklı karanlık gözüküyor. Şöyle. Düz bildiğiniz Norska ciritçisi arkadaşlar. Yine bunları şöyle göstereyim.
Feel our speed!
Bir de şu var. Slaneesh iblislerimiz. Ve hadi gelin karşı taraftaki Kotik adı verilen Asuryan fraksiyonundaki başı e, çeken Kot Serra Prenses Okçu Ligisini dövelim. Şöyle dizilsem daha mantıklı. Slaneesh Warriors diyebilirlermiş. Ali abi şahsen Sigmar'ı sevmiyorum. Orası kötü oldu. Keşke Fantasya'da kırk K seviyor olsaydım. Niye Sig Age of Sigmar evreni de güzeldir. Ali abine niye öyle diyorsun? Benim adam.
Finding fresh soap!
Age of Sigmar evreni de o kadar vasat değil ki. Age of Sigmar evreni de fantazinin alt kolu. Niye? E, son zamanlar patlak verdikten sonra son zamanlar olayından evren patlıyor. Ondan sonra çıkan mevzu.
They die!
Fantazinin alt kolu çünkü.
Glorious mutilation!
Şöyle dövüşelim bakalım. E, atmosfer karanlık, çok net gösteremiyorum. Hani olabildiğince göstermeye çalışacağım savaşları. Şunu büyü at. Gir şuraya. Gir şuraya. Ve gir şuraya.
The dark Princess servant!
Kara Prens'in ismet, hizmeti yani, hizmetkarı. Bir de ırkları az. Daha yeni yeni yazılıyor da evren o yüzden. Şöyle vur. Tamam. Şunu bas, hareket ettirme. Buna gerek yok. N'Kari dövsün.
Desire it.
Kölelerimiz var. Köleleri alalım, koyalım menzile.
Destroy them. Warriors of Slaanesh!
Şuraya git.
Kill them all!
Ee, seni de şuraya alayım. Aha, Serra.
Savage duty!
Prenses Asuryan Okçulitsi. Göstereyim. Şöyle. Asuryan Prenses Okçulitsi. kırk K da var bu ara, Sigmar soran çok. Dediğim gibi oyuna hakim değilim. Şu anda gördüklerim ve yaptıklarım gibi düşün. Ben hepsine eşit mesafedeyim. Şu an biraz... Ha, sıkıntı yok. Alışırsın, zaman tanıyacağım. Bir anda zınk diye giremezsin zaten. Şöyle vur. Lan oraya...
Power of Slaanesh!
Lan vuracaksın kırbaca tüküreyim N'Kari. O nasıl bir kırbaçtı be?
The serpent strikes! How delicious!
Buradaki ciritçileri göstermezse. Bunlar ne? Önümüzdekiler ne? Korucular varmış. Zırhları çok güzel çünkü. İleride daha fazla ırk eklenirse ama büyük ihtimal Sigmar'cı olurum. Oranın Nagashi seni çeker bence. Nagashi olursun ben. Benim tahminim. Şöyle vur. Güzel. Serra'yı yiyebilir miyiz? Serra'yı dövsen. Lidi'yi dövsen. Sen git şunu As Asuryan okçusunu döv.
Warriors of Slaanesh! Rapturous bloodshed!
Şuraya git. Atmosferden kaynaklı çok gösteremem. Senin aksine tavuğu adam. Bana ne? Ben memnunum halimden.
Do not touch the Kali!
Şunu bas.
Cultist of Slaanesh! Purple wind!
Ben memnunum aslan. İstediğin kadar laf sok.
For orders of Slaanesh!
Şu cirçileri şöyle alayım. Hızlı hızlı oynuyorum. Birimi unutmamaya çalışıyorum. O yüzden ee, çok şey yapamıyorum. Hani animasyon göstermeye çalışıyorum ama. Şu Serra'yı da o güzel dağıttım orayı. Şunu da kudurt.
Worship your Nal!
Döv şunu. İblis çeken şunu döv. Ha pardon, şeytanmış. Anladığım kadarıyla daireler birlik vuruş çapları, her birinin kartları var. Otorol zar atarak turn'da vuruş yapıyor. Otorol mü? Zar mı?
Warriors of Slaanesh!
Zar ne alaka? Baldur's Gate oynamıyorum ki. Ali abi nereden çıktı bu zar? Şunları mıhla. Zar mar atmıyorum.
Asmagoria!
Baldur's Gate oynamıyorum zar atayım.
Bring us souls!
Zar yok mu da nereden çıktı zar? Şunu da...
Consume them!
Ha öyleyse tamam. Öyleyse tamam da bu oyunda zar yok yani. Masa oyunuysa okey. Masa oyununda var tabi. Masa oyununda her türlü zar var.
Go!
Ben vuruş neye göre?
Glorious! Warriors of Slaanesh!
Anında şöyle göstereyim. Sen, senin kafa masa oyununa gitmiş.
Pain and despair!
Senin kafa masa oyununa gitmiş. Ondan garipsiyorsun.
Warriors of Slaanesh!
Ben de diyorum ne diyor bu zar mar diyor.
Yes!
<laughs> Şunu ciltle.
Dark Princess Marauders!
Ben de diyorum ne diyor Ali abi diyor zar diyor bir şey diyor. Zara göre mi vuruyor? <laughs> Vuruş mu? O güleceğim iş yoktu ya. Az önce Kadi'yi Trakya yaptık. Ee, ondan sonra bir şey daha çıktı aradan. Bir de bunun başımıza gelecek. <laughs> Ya Allah'ım ya. Neyse ne kadar dövüşüm. Ali abi <laughs> bence izlemeye bak. <laughs> Anlatırım anlatmasına da gülmekten konuşacak bir şey bulamıyorum, yanlış anlama. Masa oyunu değil bu. Vur şunu hadi. Serra'yı öldür de videoyu bitireceğim. N'Kari. Gezme salak salak. Gezme. Gezme salak salak. Vur. Heh, tamam. Aa, diye bağırarak öldürdü. Hadi sonuç ekranında görüşelim. Evet, videomuz yirmi dokuz dakika ve şöyle bir Zaytman çekelim. Batı adam yok olmuş. Oo, buna işareti çakmışız hoca. Kendinden deli deli ediyor. Batı adam arkadan anime izliyor bence. Hı, olabilir. Kendi bileceği iş. Armağanı vermişiz. Yani ne armağan ne armağan ne sor mu?
Impossible!
Sen ne sor, sen ne sor ben ne söyleyeyim diye bir cümle atacağım ortada. Evet, benden bu bölümlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, etrafı, Ulthuan Adası'nın etrafını çevriliye çevriliye seferimizi bitireceğiz inşallah. Dediğim gibi bir sonraki N'Kari bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz ve hoşça kalın.